Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Brawl Stars'ta güncelleme geldi. Öğlen gelmiş, benim haberim yoktu. Royal Pass al diyor arkadaşlar. Bu ilk günü galiba elmas da olmaz, elmas da olacak galiba. Sonra mı paracak hiç bilmiyorum arkadaşlar. Bileniniz varsa yorumlara yazın. Bak ne diyor Brawl Pass. Brawl Stars Pass ödülleri ve ekstra ödüller açabilirsin. yüz altmış dokuz taş. Buradaki de Brawl Stars paketi. Ne Brawl Stars paketi dokuz kategoride ne kademe olur diyor, iki yüz kırk dokuz şey ne taş arkadaşlar. Şimdi biz bir oynayalım arkadaşlar. Ben üç tane yaptım. Bir de size bir iyi haberim daha var. Ücretsiz Kral Barbar geldi. Ne alabilirsiniz, bakın benimki de burada Kral Barbar. Ama şimdi sizlerle birlikte bir maça girelim. Şimdi size anlatayım. Güncelleme böyle öğlen geldi. üç dört gibi arkadaşlar geldi. Benim haberim yoktu. O sıra ben uyuyordum. Geldi bir baktım oyuna geldim, güncelleme yazıyor. Ben de bir gireyim dedim. Aslında canlı yayın yapacaktım arkadaşlar. Canlı yayın açılmadı. Niyeyse. Ben de bilmiyorum niye açılmadığını. Ona ben yine kontrol edeyim, bir uygulama var arkadaşlar. Gel kanka gel gel gel. Şuradan gel. Seni kurtarayım buradan. Oğlum sen kime hava kime kısmet. Hoppala, o köşeyi kırın bari. Arkadaşlar videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar, biraz neydi onun adı şey olarak neydi onun adı üç yüz abone beş yüz abone olarak çekiliş yapacağım sizlere, söz veriyorum ki ne beş yüz abonede çekilişimiz var, çok güzel bir çekiliş var, sakın kaçırmayın diyorum size. beş yüz abone aboneliklere özel, bak özel diyorum ha. Girdi lan. Vay be, golümü gördünüz mü arkadaşlar? Vallahi gol yok ya. Vay vay vay. Siz de abone olun, like atın, bildirimleri açmayı unutmayın ha. Size söylüyorum, sen yaptın her şeyi. Sana diyorum canım, her şeyi yaptın mı? Tamam yapmışsın, hadi. Hadi bakalım, şu adam adam bombama bastılar adamcıklar. Adamcıklar bombama bastınız adamcıklar. Kardeşime şöyle durun hele bir. Ad, aferin bana ver kanka, veya sen at. Atarsın lan. Bu dünyada bir sen varsın ki şimdi bir de sen mi kaldırdın? Gel arkada kanka gel.
Helal be. iki sıfır yendik arkadaşlar. Ben biraz oyuna girmeden önce oynadım. Çok güzeldi. Burası değişmiş gördüğünüz gibi. Size şimdi her şeyi göstereceğim. Pama kostüm değil de bu Pama niye kostüm getirmiyorsun, delireceğim arkadaş ya. Poco değişmiş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Böyle görevler olduğum böyle tik işareti oluyor arkadaşlar üstünde. Yapmayı unutmayın diyorum sizlere. Sonra bir de gelin karakterimizi deneyelim sizlerle birlikte. Kromatik diye <clears throat> gelmiş arkadaşlar. Ama bir baktım ben şeye gelmemiş mega kutuya. Bilmiyorum kolay mı çıkar zor mu çıkar. Hiçbir bilgim yok. Gördüğünüz gibi böyle bir karakter işte. Gördünüz zaten, size anlatmama gerek yok. Böyle güzel bir karakter. Sonra size şurayı göstereyim arkadaşlar. Bakın ayarlarda falan bir yerlerde bir şey var mı? Yok. Buralarda bir şey yok. Burayı göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar da, burası da böyle. Burada iki tane savaşçımız var. Bir tanesi aynı şeydeki gibi. Bu da savaş yolundaki arkadaşlar. Bunlar da rozet arkadaşlar. Rozet ne işe yarıyor derseniz buradaki rozetler. Bende var mı bilmiyorum. Evet var. Bazıları yok ama. Bunlar arkadaşlar bakın. Gördünüz mü? <clears throat> Buna işe yarıyor arkadaşlar. Bence güzel. Güzel bir şey gelmiş arkadaşlar. Bir de Brawl Stars ilk açıldığım böyle pasta gibi bir şey var. on üstünde de mum var. Vallahi ne çok güzel olmuş oyun. Çok beğendim. Bu gol atamayacaksınız kardeşim. Lan be atma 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 atma. Helal be. Ultisini de boşa attı, sıkıntı yok. Gel buraya gel buraya buraya gel buraya gel. Yensem de yenilsem de hep birlikte sen. Yensem de yenilsem de bir günlük de sen. Helal be sana Şelimi. Kanka o topu bana verin. Lan. Gel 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 gel. Şu duvarı kırmaları lazım. Evet arkadaşlar, duvar kırdılar. Sıkıntı bizim için. Sıkıntı yok. Alacağız bu maç. Bu maç bu maç bizde. İnanıyorum. Oğlum adam bize ne yaptı lan orada? Çekti üstümüze doğru. Ulan hayır, geldim kanka. Lan bize zannettim ha. Ayılar zannettim. Gel gel gel. Gel gel. Gel.
Hayır, kaçalım şöyle. Ölmeyelim de. Lan. Tamam, aldık bu adam. Ultim boşa gitti ya. Gelin adam. Lan. Ver ver ulti bana verdi. Tamam tamam, iyi oynuyorum ha. Arda başa belasın. Öldü, internet gitme ya. Kan gitme be. Kaç kaç. Şunu ulti şöyle şuraya katmam lazım. Yensen de yenilsen de hep birlikte sendeyiz. Oğlum ben nasıl öldüm? Birbirinin şeyine değdik. Kanka vur ona ultiyi. Çak ona ultiyi de. Arkadaş ya o golü nasıl atıyorlar ya? Dibinde dibinde ya. Gördünüz ya. Bir de arkadaşlar bir video atacağım. Şeyle ilgili. Yeni gelen karakterler için ilgili. Tek tek neydi onun adı, bütün karakterlere şey yap, kapışacak. İyi mi kötü mü diye onunkini de yarın bir gün atacağım. Montajlamayı yapıyorum. Onun için yarın bir gün atacağım. Onu da izlemeyi unutmayın. Kanalımıza da abone olup bildirimleri açarsanız daha çabuk haber edinebilirsiniz. Ha bak, Barbar Kral var burada. Karşıda da var Barbar Kral. Yensen de yenilsen de biz de birliktesin. Aldım ben topu. Yürüyoruz. Yürüyorum gündüz ve gol. Arda gol attı. Bizim için böyledir aslanım. Biz yokken siz mi vardınız? Orayı kapattım kanka. Oğlum adam ben nasıl öldürüyor ya? Neyse alırsın kanka ya. Hadi bakalım. Ya sen de. Orada varmış bombamız. Patlamadı lan. Kardeş, kardeş o gol gitti. Uy atamadı. Ya ne kadar bir salak bir, bir adamsın kardeşim. Gel gel. Bu gol benden size gelsin arkadaşlar. Tabii ki atabilirsin. Lan dur. Canım azmış lan. Vigu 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 vigu. Top nerede? Top burada, tamamdır. Hah, takıl. Görüşürüz canım.
Ya sen yolu mu açıyorsun? Kanka kanka atmasın. Tut tut tut. Helal be. Helal be bana. Kanka bunu, ben bunu topun yanına atayım da biraz ulti kazanayım. Yensen de yenilsen de hep birlikte sen. Ve iki saçlar. Çok güzeldi be. Ve tamamladık görevimizi. Oley. Bakın. Hop, beşinciye geçtik. Elmasımız da geldi. Bunları açmayacağım arkadaşlar. Bunları bir yapıp bir videoda çekeceğim. Evet arkadaşlar. Bir daha ne gösteririm? Başka da bir şey yok. Gördüğünüz gibi bu kadar. Sonra kulüplerde bir şey yok zaten. İsterseniz bir kulübe bakalım. Bir kulüplerde bir şey yok. Evet. Savaşçılarda da bir şey yok. Değişenler. Ha, Pam'ı göstereyim. Pam Pam. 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 Evet arkadaşlar, Pam'ı görüyorsunuz. Pam bel olmuş işte. Evet arkadaşlar, kanalıma ne diyor adı, abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Bir de like atarsanız. Sizin için her gün video atmaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.